Ne yaptıysam yaranamadım. Dünyamdan geçtim senin uğruna, yine de kendimi anlatamadım. Bir şu canım kaldı feda etmediğim. İnan ki artık onun derdinde de değilim. Sana yakıştıramam ben nankörlüğü. Bu vurdum duymazlığın, seni seviyorum diye mi? Beni görmezden geldiğin, uzak oluşun, bu el gibi duruşun, seni seviyorum diye mi? Unutma yar, ne kadar kanarsa da kanasın, her yaranın illaki bir kabuk bağlaması var. Gün gelir bu yürek de sana el olur. Gözlerinden sakladığın, her gün akıttığın yaşın olur. Ben gitmesini de bilirim geldiğim gibi. Senin ise gidecek bir yolun bile olmayacak. Vurdum duymazlığın bir gün seni de vuracak. Rahat ol be gülüm, rahat ol. Ben giderim buralardan, tıpkı geldiğim gibi, tıpkı geldiğim gibi.
Ben yakınmam yaralardan, kaybolurum aralardan. Sonsuza dek buralardan çekip giderim, çekip giderim. Her gelişin var gidişi, zorla olmaz gönül işi. Bir mektup gibi geçmişi yakıp giderim, yakıp giderim.
Seninle açtım ben gözümü bu hayata. Yol bilmedim senin yönünden başka. Kendimi kaybettim, sırf senin için yaşadım. Yokluğunla kararttığın bu kaçıncı gece bana. Unuttuğun, hatırlamadığın, umursamadığın, seni seviyorum diye mi? Aklına gelmeyişim, böyle umarsız davranışın, seni seviyorum diye mi? Unutma yar, unutma. Her gelişin bir gidişi var. Görmezden geldiğini bir gün arayışın da var. Bugünün elbet bir yarını da var.